Avrupalı Kayserililer Birliği ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Avrupa'daki Türkler Kayseri Buluşması'nda standlar kurularak belediyeler tarafından yapılan hizmetler ve Kayseri ürünleri tanıtılıyor. 13-31 Temmuz arasında Avrupa'daki Türkler Kayseri Buluşması etkinliği kapsamında Tomarza Belediyesi'nin ürünlerini tanıtmak amaçlı stand kuruldu. Standtaki ürünler ve hizmetler hakkında bilgi veren Tomarza Belediyesi Mali İşler Müdürü Ahmet Özcan şöyle konuştu.
Avrupa Kayserililer Birliği ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Avrupalı Kayserililer Buluşması'na biz de standımızı açtık. İlçemizle alakalı Tomarza taşımız var 9 renkte. Bu taşlar işleme, hediyelik işleme haliyle el sanatlarına dönüşüyor. CNC işlemelerle logolar basılıyor. Daha çeşitli olarak ev yapımında, villalarda gibi kullanılıyor. Yine standımızda Tomarza'nın el işçiliği dokuma kilimlerimiz var. Kabak çekirdeğimiz var. Türkiye'deki üretimin %30'u Tomarza'dan imal ediliyor. Bu ürünler de bizim belediyemizin tarlalarında ekilmiş ürünlerimiz, mahsullerimiz. Yine belediye başkanımızın girişimleriyle kabak çekirdeği eleme paketleme tesisini faaliyete geçirdik. Kabak çekirdeğimiz var, çiğ kavruk. Ayrıca yine kadın girişimci iki arkadaşımıza belediyemizin destekleriyle açmış oldukları Tomarza Erişte diye bir firmamız var. Onların da makine, teçhizat, iş yeri konularında <clears throat> yardımcı olduk biz. Sağ olsun onlar da bu işe girdiler. Tomarza Erişte adıyla markalaştılar. Onlara da yardımcı oluyoruz. İçerisinde Tomarza olan tüm konularda belediye olarak her türlü desteği veriyoruz. Belediyeciliğin sadece yol, kaldırım, park, bahçe olmadığını düşünüyoruz. Ekonomik olarak da Tomarza isminin geçtiği her alanda desteklerimiz devam ediyor. Böyle güzel bir organizasyonda da gurbetçi hemşerilerimizle buluşmak istedik. Avrupa Kayseriler Birliği Başkanı Muzaffer Polat zaten bizim de hemşerimiz oluyor kendisi. Muzaffer Başkan'a da, Menduh Başkan'a da, Davut Başkan'a da böyle güzel bir organizasyon için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizlere de teşekkür ederiz. Bizi buraya gelemeyenlere, yurt dışında kalanlara ya da şehir dışındaki hemşerilerimize ulaştırıyorsunuz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederiz.